Bak bak görüyor musun? Bak oraya bak ne görüyorsun? Bak gördüğün şeye bak. Ejder tepesi bak bak. Balam döken bak görüyor musun? Orada orada oraya yanlış yere bakıyorsun. kızım. balam orada. Balam döken. Abi Kadıköy'deyiz ya. Ejder tepesi. Abiciğim uçak. Balam döken Balandükkan, balam Abi. Balam dökeni görüyor musun? Bak kayak kayak yapıyorlar bak karlar Karlar üstünde millet kayıyor görüyor musun? Balam döken. Balam dökeni gördün mü? Kadıköy'deyiz. Balam dökeni görüyor musun? Gördüm gördüm on numara. Maşallah <laughs> gelirik giderik. Bir şey mi? Uçağa kaçırdık. Yarın gideceğiz. Tamam sakin ol. Gerçek uçak benim. Kaval tamam. döken yapayım. görüyor musun? Kurban. Bir şey söyle. Kabak Falan. ye. Tatlı ye. Gerçek de. kabak benim. Uçak buraya gelecek. Tamam ye. Gerçek gerçek kabak sensin ye. Gerçek kabak. Hayır. Falan döken orada. Tamam. Falan döken orada. Falan, Falan döken orada. Falan dökeni görüyor musun? Falan Ejder tepesi. Orada. Recep tepesi. Biz de kayacağız. Yardım edin de. Kar, karı görüyor musun? kar? Nasıl kar? Tamam, tamam. Buz tamam. gibi oğlum. Tamam, tamam. Hadi gel. Recep tepesi. Yardım. Tamam. Yok, bırak. Tamam. Uçak, uçak Yarın buraya gideceğiz. Uçak buraya gelecek. Erdurum. Tamam, Erzurum'a gideceğiz. Yani. Tamam. Uçak. Uçak buraya gelsin. Uçak.